Herkese merhaba arkadaşlar. Bu tekne boyuyla alakalı son dersimiz herhalde bu 10. ders olacak. Bundan sonraki derste artık şeyi anlatacağız. Bu perdelerin nasıl hesaplandığını. Bunu Excel'de değil de onun çok basit bir şeyi var, bir hesabı var. Excel'de zaten bağlama yapmıyorsanız o çok ihtiyaç duyulacak bir şey de değil. Biz önce şu tekne boyu hesaplama olayını bir sonlandıralım, bitirelim. Artık hiçbirinizin böyle tekne boyu ölçüp de tekneyi aldım, 4'e böldüm, 8'den çıkardım, 15'te çarptım, 2500 böyle abuk subuk saçma sapan şeylerin ne kadar mesnetsiz olduğunu anladığınızı düşünüyorum. En azından umuyorum. Tamam mı arkadaşlar? Yani böyle saçma sapan işlere girişmeyin. Böyle bir şey yok. Yani tekne boyuyla sap boyu arasında bir korelasyon kurmanız çok mantıksız bir şey. Bunu daha iyi idrak edebilmek istiyorsanız eğer arkadaşlar diğer enstrümanları muhakkak inceleyin. Kabak kemaneyi inceleyin, piyanoyu inceleyin, gitarı inceleyin, udu inceleyin. Ne bileyim yani ne kadar enstrüman bulursanız inceleyin, piyanoyu inceleyin. Bunun ne kadar saçma sapan bir şey olduğunu zaten bariz gözünüzle göreceksiniz. Böyle bir şey olamaz yani. Hani 4'te 1'de, 5'te 1'de diye bir saçmalık olamaz. Tamam, öyle bir şey olabilemez. Yani sapla böyle bir bağ kuramazsınız. Mümkün değil. Bir önceki derste anlattım herhalde işte Fatih'in İstanbul'u fethetmesi. Onunla da yani isteyen onunla bile bağ kurabilir. İsteyen bunu yapabilir. Ama mantıklı mı? Değil. Makul mü? Değil. Bundan önceki derslerde şey söylemiştim yani bu 4'te 1, 5'te 1 falan filan saçmalıktır diye. En son derste de bunun aslında ne kadar mantıklı, makul bir şey olduğunu anlatacağım demiştim. Ters köşe yaptım. 4'te 1, 5'te 1 olayı var mı? Var arkadaşlar. Kat'i suretle var. Kesinlikle var. Ama bu kesin 4 ile kesin 5 ile açıklanabilecek bir durum değil arkadaşlar. Ama öyle bir şey var. Tabii bunun sap ve perde ayarıyla bir bağlantısı yok. Şimdi kafalar karıştı değil mi? Tamam, o zaman onu çözelim. Şimdi arkadaşlar bağlamayı düşünürken saptan bağımsız biçimde sadece şu bloğu düşünün. Yani tekne kapak kısmı şöyle. Sap yok.
Tamam, sapı daha takmadığımızı düşünün. Şimdi biz 4'te 1, 5'te 1 olayını neye göre yapıyoruz? Yani daha doğrusu yapıyor muyuz? Böyle bir orantılama gerçekten de var. Gerçekten de var. Size laf anlatacağım diye dilim damağım kurudu. Şimdi onu anlatalım arkadaşlar. Nasıl var, niye var? Şimdi birincisi şu prensibi, bu evrensel bir prensip arkadaşlar. Evrensel. Bunu kimse inkar edemez. Aksini iddia edemez. Gerçi bizim domates kafalarda çıkar bunun aksini iddia edecek olanlar da. İspat edilebilinemez. Herhangi bir yüzeyden, bakın yüzeyi fark etmez. Yüzey alaşımının ne olduğu kimsenin umurunda değil. Bu mermer olabilir, cam olabilir, taş olabilir, ağaç olabilir, plastik olabilir. Yani herhangi bir aksamdan ses alıp o sesi büyütmek istiyorsanız akustik olarak elips kesinliğinden faydalanmak zorundasınız. Buradaki esas bu. Elips kesinliği. Yani sap boyu falan filan değil. Bunu daha önceki derslerden birinde size anlattığımı düşünüyorum. Istavroz çıkarmanız gerekiyor diye. Çünkü arkadaşlar ses düz yüzeyde büyümez. Düz yüzeyde oluşmaz da. Sesin oluşabilmesi için bir bükey oluşturmanız lazım. Ya iç bükey ya da dış bükey. İşte biz buna elips diyoruz. Bağlamada en basit bari size gösterilebilecek şey şu arkadaşlar. Sizin hani bombe dediğiniz, bizim bombe dediğimiz olay var ya, o aslında bombe değil. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle. Bu bombe değil arkadaşlar. Şu açıya bakın. Heh. İşte bu elips. Tamam. Aynı şekilde bu elipsten bakın şurada da var. Hem enine hem boyuna. Şurayı da gösterelim. Ne demek istediğimiz anlaşılsın. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle. Burada bir 7-8 milimetre falan bir bombe var. İşte o mastarı soracak olursanız arkadaşlar, bu da Veritas'ın çelik alüminyum alaşım 10 numara mastarlar. Tavsiye ederim. Elips kesinliği dediğimiz olayda ıstavroz çıkarmanız gerekiyor dedim ya daha önceki videoda. Şunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Kabaca çizeyim.
Şu. Elips dediğimiz olay bu. Şimdi bağlamada elipsler bakın. Bir elips, bir elips. Tamam. Sonra bunları renkli çizelim ki anlaşılabilsin. Şöyle. Gördünüz mü? Bir elips, bir elips daha var. Yani biz aslında bağlamada şurada bir çevre düşünürseniz top yapıyoruz. Bildiğiniz top gibi bir şey yapıyoruz. Tamam. Ama biz buna daha yapımcılar olarak ilerleyemediğimiz için elips kesinliği demiyoruz da işte bombe diyoruz. Elips kesinliğini şeyden araştırın, internetten araştırın arkadaşlar. Kısaca bahsedelim. Dedik ki hani düz zeminlerde ses alamazsınız diye. Şimdi bunun ispatı var mı? Milyonlarca arkadaşlar. En basit, en basit ispatı şu. Milattan önce, bundan yüzlerce yıl önce yapılmış amfitiyatrolara, kolezyumlara, o mekanlara bakın. Cami kubbelerine, o girintilere, çıkıntılara. Onların hiçbiri düz değildir arkadaşlar. Yani bugünkü binalar gibi böyle dikdörtgen, köşeli değildir arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar şunu sorabilir. Mesela 5-6 bloklu bir sitenin içinde, köşeli bir sitenin içinde bağırırsanız ses eko yapacaktır. Bu sesin büyümesi akustik olarak sesin çoğalması demek değildir. Sesin o duvara çarpıp geri dönmesidir. Ama bunu gerçekten de büyütüp dolaştırmak istiyorsanız eğer elips kesinliğinden faydalanmak zorundasınız. İnternetten araştırıyorsunuz, amfitiyatrolara bakıyorsunuz, cami kubbelerine bakıyorsunuz, o kiliselerin vesaire damlarının niye öyle yapıldığını anlamaya çalışıyorsunuz. Anladınız mı arkadaşlar? Onun dışında akustikten faydalanabilmek için toplantı salonları, eski toplantı salonları vesaireler hep elips yapılmıştır arkadaşlar. Çünkü elips kesinliğinin şöyle bir özelliği vardır. Birinci noktaya odak diyelim. Odak noktası şöyle. İkinci noktaya da varış noktası diyelim.
Şöyle. Elips burada çalışmak zorunda arkadaşlar. Elipsin başka çaresi yok. Yani siz şurada şey yapıyorsunuz ya, tele vuruyorsunuz, köprü burada. Bu sesin merkezden, odaktan bu elipse gelmesinden başka bir çaresi yok arkadaşlar. Bunu isterseniz milyar kere deneyin. Milyar kere deneyin. Zorunda. Başka çaresi yok. Tıpkı şey gibi düşünün. Bilardo gibi düşünün. Ben şimdi burada çizeyim. Yani siz tele dokundunuz. Tamam, ses gider. Gezer. Gelir burayı bulur. Siz ne yaparsanız yapın. Bunu ışıkla da deneyebilirsiniz, lazerle de deneyebilirsiniz, sesle de deneyebilirsiniz. Siz ne yaparsanız yapın, ses bu şekilde büyümek zorunda kalır. Ses bu şekilde büyümek zorunda kalır. İşte akustik enstrüman yapıyorsanız buradaki 4'te 1, 5'te 1 mantığı budur. Bu yani 4, tam 4 ya da tam 5 olacak diye bir kaide yok. Buradaki esas sizin şuradaki ve şuradaki bir bütündeki bombe dediğiniz olay, yani elips dediğiniz olayı tam yapmanız, denkleştirmeniz. Anlaştık mı? Yani bunu denkleştirirseniz, bu akustiği bir kere yakalamaya başlarsanız, ki bu her ebatta değişir, sesi bulmuşsunuz demektir. Yani bizim faydalandığımız, ilk faydalandığımız iki elips, hani yatay bombe, dikey bombe diyorsunuz ya, işte onlar aslında elips. Diğer faydalandığımız arkadaki elips. Ve şu boydan şöyle gösterelim ha, elipsler. Yani bunlardan faydalanıyoruz. Yani birden fazla elipsimiz var. O yüzden de mesela burada bir elipsimiz var mı? Var. Peki biz bu kasayı kesersek ne olur? O zaman da bu tarafa elips veririz arkadaşlar. Yayı burada çizeriz. Anlaştık mı? Şimdi tabii bazı arkadaşlar şey diyecek, işte gitarın arkası düz, kemanın arkası düz falan diye. O enstrümanların arkası düz değil arkadaşlar. Hiçbirinin arkası düz değil. Onlar yapım şekline göre 12,5, 15, 25, 30 o derecelerde yine bir elips muhakkak verilir. Kapak yine o şekilde. Ama siz böyle hani standart fason, vasat bu ucuz müzik mağazalarında satılan gitarlara, kontraplak gitarlara baktığınız için zannediyorsunuz ki o düz. Asla arkadaşlar. Asla.
Düz olabilemez. Keman da öyledir, gitar da öyledir, ud da öyledir, bağlama da öyledir. Başka çaresi yok. Peki hocam dış bükey olmazsa iç bükey olmak zorunda arkadaşlar. Yani elips kesinliğinden iç bükey olarak faydalanılmak zorunda. Bu enstrümanlara örnek kapakta deri kullanılan ya da bu cümbüş gibi film kullanılan enstrümanlar köprü bastığı zaman o bizim elips dediğimiz bükey içe doğru eğilir ve iç bükey bir elips oluşur. İnşallah anladınız. Hiç zannetmiyorum ama yani burada biz dış bükey bir elips kullanıyoruz ama o enstrümanlarda kapak içeriye doğru geçtiği için bu sefer elips iç bükey oluyor arkadaşlar. Ama yine elips kesinliğinden faydalanılıyor. Şimdi çoğumuz özellikle bağlama yapım mecra, bağlama çalım mecra, teknik olarak bunları çok araştırmadığımız için diyelim. Bunların böyle işte üfürüyoruz da oluyor. Biz gökten zembille indik de böyle işte oradan uydurduk, buradan uydurduk diye olduğunu falan filan düşünüyorsunuz. Değil arkadaşlar. Elips kesinliğinden faydalanırsanız ki sesle, bakın arkadaşlar, sesle ilgili ne iş yapıyorsanız yapın, muhakkak, muhakkak elips kesinliğini biliyor olmanız lazım. Muhakkak. Bakın bu şey değil, sizden bunu rica etmiyorum. Zorundasınız diyorum. Bunu bilmiyorsanız eğer gider böyle apır sapır böyle tekneyi dörde böldüydük, kırk uçuktuydu, sapı da böyle yaptıydık, böyle abuk subuk şeylere inanırsınız. Bunun bununla hiçbir alakası yok. Öyle bir oran orantı olsa gidin tambura bakın, ne alakası var? Kabak kemaneye bakın, ne alakası var? Piyanoya bakın. Yani öyle saçmalık mı olur? Bunu öğrenmek zorundasınız. Elips kesinliğini muhakkak, muhakkak öğrenmek zorundasınız. Şimdi bazı bağlamalara dikkat edin. Eski bağlamalardır. Kapağı çökmüştür bariz bir şekilde. Bariz bir şekilde çökmüştür. Ama inanılmaz bir ses performansı vardır. İnanılmaz bir ses performansı vardır. Onun periyodu şöyledir. Mesela yapan usta dış bükey bir kapak yapmıştır. Ama tabii icracı onu sürekli akortlu bırakmıştır. Bu bir yıl, 2 yıl bağlamadan iyi performans çıkar. Sonraki 3-5 ay bağlamadan bizim midli dediğimiz metalik teneke sesi gibi ses çıkar. Sonra bağlamadan inanılmaz bir ses çıkmaya başlar.
Sadece orta telde bir mekanik çınlamalar olur. Onun dışında bağlamanın tel performansı, ses performansı inanılmaz güzelleşir. Bunun sebebi işte kapağın içeriye doğru çökmesi. Şimdi ilk aldınız, bağlamada ses 10 numara. Çünkü kapakta dış bükey var. Elipsiniz doğru. Sonra kapak çöktü. Kapak düzeldi. Ses artık bozulmaya başladı. Daha kötü vasat bir ses oldu. Sonra kapak içeriye çöktü ve iç bükeyi oluşturdu. Ses performansı olağanüstü olacaktır arkadaşlar. Bu iyi bir şey mi? Eğer sadece sesi duymak istiyorsanız iyi bir şey ama çalım icrasında kapak içeriye çöktüğü için şurada trilleri 32-16'lara falan atmanız çok zorlar sizi. Biz o yüzden iç bükey kapakları sevmiyoruz, istemiyoruz. İcracıyı çok yoran şeyler ama uzun mızraplı enstrümanlarda gitar gibi tel mesafesi yüksek, ud gibi enstrümanlarda, keman gibi enstrümanlarda, tel mesafesi yüksek enstrümanlarda bunun olması istenilen bir şeydir. Mesela ud için, gitar için kapağı çökeni makbuldür derler. Çünkü kapağın çökme ihtimali çok zordur. Köprü yukarıya doğru çektiği için. Ama udiler genelde çökmüş kapaklı ud çalmak isterler. Çünkü mızrap nasıl? Mızrap çok uzun, tel mesafesi çok yüksek ve o tel mesafe kapaktaki bombeyi dış bükey yapıp da kapağı tele yaklaştırırsanız eğer çalım çok zorlaşacak. Bir de udun kapağında cila olmadığı için aşınma çok çabuk olur. Yani bir iki ay sonra udunuz mahvolabilir. O yüzden udun kapağının iç bükey yapmış olması daha mantıklıdır arkadaşlar. Gitar için de aynı şeyi söyleyebilirsiniz. O yüzden gitarların falan şuraya, o rozetin altına, o delik var ya kapaktaki, onun altına böyle onun adını unuttum, bir zımbırtı yapıştırıyorlar. Orayı kazımamak için. Anlaştık mı arkadaşlar? Yani bu son dersimiz öyle dörtte bir sapı ölçtüm, bunu böldüm, şunu çıkarttım, buradan geldim, buraya gittim. Bu böyle bir şey yok ama dörtte bir, beşte bir elips kesinliği var. Şimdi bu elips kesinliğinin sese yansıması nasıl? Onu söyleyelim arkadaşlar. Şuradan tarif edeyim. Köprüyü koyduğunuz yer şurası diyelim arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi şurası da sizin tarak dediğiniz kısım. Aşağı kısımda bir tane L oluşur. L bacaklarını çizelim arkadaşlar. Yani köprünüz ve tarağa olan mesafeniz.
Tamam. Kapak basıncı. L'yi gördünüz mü? Şurayı fazla yaptık. Evet. Siz bu L'yi, yani şöyle düşünün şurada. Ne kadar bileğe doğru çekerseniz, bu tabi merkezde bloğu, yani şurayı ortadan ikiye bölün. Bunu ne kadar öne doğru yaklaştırırsanız sesi o kadar büyütürsünüz. Nereye kadar? Şu merkeze kadar. Yani bunu çift taraflı açılıp kapanan kapı gibi düşünün. Bu geldikçe bu da geliyor arkadaşlar. O şekilde düşünün. Yani sadece bunu yürütmüş olmuyorsunuz. Bu L'yi mesela bu 5'te 1'deki L'ydi. Şu da 4'te 1'deki L. Ne oldu? Sesiniz büyüdü. Neden? Çünkü elipsiniz şöyle oluştu. İki tane, yani şu çizgiyle şu çizgiyi düşünün. Ama siz bunu daha da yaklaştırırsanız eğer, yani çizgileri getirip de şu şekilde yaparsanız elipsinizi, ses tekrar gidecek. Başka çaresi yok. O yüzden şuradaki dengeyi muhakkak korumak zorundasınız. Şuradaki L'yi inşallah anladınız. Tamam. Yani şu çizgiler, şu dikine çizgiler bizim köprüyü koyduğumuz mesafe. Bu 5'te 1 diyelim, bu da 4'te 1 diyelim. Tamam. Götürdük, götürdük, götürdük. 3'te 1, 2'de 1 buraya getirdik. Bu taraf da buraya doğru geldi. O zaman tekrar sesi kaybedersiniz. Şu aralığı doğru düzgün muhafaza edebilmeniz gerekiyor ki sesi içeride büyütebilirsiniz. Tıpkı şurada gösterdiğim gibi, yani ses şöyle parlamıyor herhalde. Ses buradan çıktı ya, şunu yapabilsin. Buraya gelsin. Ama siz bu merkezleri şu şekilde yaklaştırırsanız, bunu buraya, bunu da buraya, ses hiç gezmeden, yani bizim istediğimiz duvarlara çarpmadan direkt merkezden, odak noktasından diğer noktaya gidecek. Bu da ses kaybına yol açar. Anlaştık mı arkadaşlar? Sorusu olan varsa sormadan önce lütfen gidin amfitiyatrolar nasıl yapılmış, konuşma toplantı salonları nasıl yapılmış, kolezyumlar nasıl yapılmış, cami kubbeleri nasıl yapılmış, onların hepsini inceleyin. Sonra elips kesinliği nedir? Onu inceleyin. Sorularınızı lütfen ondan sonra sorunuz. Cevaplarız. Tamam.
Soruları ondan sonra sorun. Şimdi bundan sonraki derste arkadaşlar bağlamalara perde ayarını kafadan nasıl yapabiliriz? Öyle liste miste Excel, Bügsel, fıttı fıttı olmadan nasıl yapabiliriz? Evde bağlamamız var. Akort yapacağız, ayar yapacağız, perdeleri ayarlayacağız. Onu anlatacağız. Bu 4'te 1, 5'te 1'in aslında burayla hiçbir bağının olmadığını anlatacağız. Orada tel boyunun ve onların hesaplarının, mantığının, prensibinin nasıl işlediğini anlayacağız. O soruları orada sorarsınız. Bununla alakalı bir sorunuz olursa da dediğim gibi önce internette anlattığımız konuları bir araştırın. Azıcık kitap okuyun, internete bakın, ondan sonra sorun, cevaplayalım. Görüşmek üzere.